Merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Haftanın artık ortasına gelmiş bulunuyoruz. Hepinize mutlu, huzurlu çarşambalar <laughs> dilerim. Ee, bugün aramızda, yani o bağ kurduğun kişiyle neler yaşandı, şu an ne yaşanıyor, ee, sen hissetsen de hissetmesen de o mekanizmada neler dönüyor ve ne yaşanacak şeklinde bir açılım yapacağız. Hadi bakalım. Güzel enerjilerinizi toparlayın. O güzel kalpleriniz de hazırsa bir üç kere derin nefes alın verin, ana gelin. O kişiyle ilgili gözünüzün önüne bir e, an getirin. Yani işte bir gözünü, yüzünü, buluştuğunuz bir anı veya bir resmini getirebilirsiniz. Ee, açılıma uyumlanmak için lütfen etkileşim bırakmayı unutmayalım. Etkileşim bırakmanız benim için çok önemli. Ee, ekstra olarak yine diyorum, bir Kasım'a kadar benden almış olacağınız tüm danışanlıklarda ister soru cevap, ister ilişki açılımı, eril dişil açılımı da sizlere konuşturmam benim çünkü farklı oluyor. Bunlar da hediye olarak gelecek. Ee, eril dişil açılımı neydi diyorsan bir önceki ya da bir ondan önceki videoma bakarak o açılımı da görebilirsin. Hadi bakalım başlayalım. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle niyet ettiğin kişiye şunu soracağım ben. Seni en güncel enerjide nasıl düşündü? Bir önce karşılıklı düşünce gücünüze bakalım. Daha sonrasında açılımımızın detayına gireceğiz. Seni en güncel enerjide nasıl düşündü? Şimdi arkadaşlar bu kişi biraz maske takan birisi. Yani şu anki mevzuda aslında içi başka, dışı başka olan, yanıltıcı davranan, yanıltan, duruma göre şekil alan, biraz yanıltabilen bir karakter olarak geliyor. Hani içi bambaşkayken dışı bambaşka olabiliyor bu kişinin ve biraz dediğim gibi yanıltıcı hadiselerle ilerliyor ve diyor ki aramızdaki ne kadar çok hani e, duruma göre şekil alsam da şu an diyor baktığımda ne kadar çok uyuşukluk içerisindeyiz. Hiçbir atak geliştirmediği, hiçbir atak içerisinde olmadığı, eylem göstermediği hal ve tavır içerisinde olduğunu görüyoruz ve burada Bu kişi seninle alakalı bir takım değerleri, şimdi değerler nedir? Dini öğretilere bağlı olan kişiler, geleneksellik veya <clears throat> e, değer, farklı değer yargılarıyla ilgili bir takım durumları değerlendirdiğini ve bundan kaynaklı da böyle biraz uzak kaldığını, uzak olduğunu, biraz daha tembel ve uyuşuk enerjide olduğunu anlatıyor. Peki bu değerlerle ilgili almamız gereken konu nedir diye baktığım zaman diyor ki, şimdi diyor seninle alakalı belli bir alanlarda bir şeyleri öğrenmeye başlıyorum ya da bir araştırma yapıyorum seninle alakalı. Burada baktığım zaman çok fazla hatalar yaptık, değerlerimizi yok saydık. Ve bunları düşündüğüm zaman belki de şu an daha sessiz, daha pasif olmamızın e, mecburi olduğunu, belki de bunun böyle olması gerektiğini düşündüğüm bir yoldayım dedi. Peki senin ona karşı en güncel düşüncen ne, ne geçirdin aklından diye baktığım zaman, şimdi bu kişiyi aslında e, fiziksel ve ruhsal olarak sana iyi gelen bir tarafı var. Ve sanki sen bu kişinin etkisinden kurtulmak istiyor gibisin. Yani hani e, bana karşı o kadar negatif etkiler yükledin ki, hani ben bu negatifliği o kadar çok yüzeyde hissediyorum ki belki benim bunlardan bir uzaklaşmam gerekiyor. Ee, hani evet zamanında seni elde edebilmek için, e, seninle ilgili bir şeyler yaşayabilmek için çok fazla çaba gösterdim. Kendimden çok fazla ödün verdim. Çok fazla ödün içerisinde yer aldım. E, baktım ki uzlaşamadık, baktım ki anlaşamadık. Yani ben seninle alakalı diyorsun ki ne kadar çok çaba versem de, ne kadar çok bu çabanın içerisine girmiş olunsam da mevcut durumu değiştirmiyorum ve belki de e, kapasitemin üstüne çıkmak, e, bunları hani kapasitemin üstünde de yer alacak şeylerde olmak belki de olmaması gereken davranışlardı. Bunları biraz geri planda tuttuğum, en azından belki de kendimden ödün vermek istemediğim, artık bana kattığın, bana yüklediğin o negatif enerjiden uzaklaşmak adına kendimi şifalanmaya adadığım, kendimi iyileştirmek istediğim bir takım durumlardan geçiyorum dedin. Şimdi bu tarotumuz klasik tarottan daha önce uygulanan bir tarottur arkadaşlar. Yani ilk başlığıdır aslında. Direkt yani o yüzden geçmiş enerjiyi daha net verebilen, geçmiş enerjiyle ilgili daha net veri tasarlayan bir tarottur ki ben bunu çok severim. O yüzden şu an bu tarotla bir geçmiş enerjisine inmeye çalışacağım. Tamamıyla aslında önceyi anlatır bu destemiz.
Hadi bakalım, kolektife niyet alıyorum. Sizin aranızda neler yaşandı, neler oldu? Mevcut durum sizi nerelere götürdü? Bir buna bakalım. Şeytan kartıyla açtık. Yani ilk çıkan kart bizim için çok önemlidir. İlk çıkan kart daha çok enerjisel durumları, aslında alandaki enerjiyi bize çekip e, maddesel dünyaya indirir. Aranızda arkadan iç çevirme olan durumlar, aldatıcı durumlar, e, yalan, dolan, dürüst olmayan tutum ve davranışlar, e, aldatma yönelimleri veya işte üçlü bir dinamit. Senin hikayen neredeyse sen onu içinden çek ve al, olur mu? Bunlarla ilgili bir takım problemler yaşandığını görüyorum ve bu kişi aslında e, aile dinamikleriyle alakalı da e, hani aile dinamiklerinin olduğunu bildiği halde ya da burada bu üçlü durum varsa üçlü durumun dinamitini bildiği halde veya kişi hayatında biri varsa veya bunu unutmadıysa bunu bildiği halde veya evliyse bunu bildiği halde aslında sana karşı koyamadığını ve seninle ilgili bir duygusal başlangıç içerisine girdiğini bana söyledi ilk olarak. Şimdi bir komple açacağım. Daha sonrasında her şeyi net bir şekilde yorumumuza tabi edeceğiz canlarım. Bu kişiyle olan dinamitin çok yeni değil. Yani aslında e, uzun zamandır bakıştığınız, belki uzun zamandır göz göze geldiğiniz, belki uzun zamandır birbirinizden haberdar olduğunuz bir durum var. Yani çok yeni bir dinamit, çok böyle e, yeniye nazaran bir durum değil burası, bilginiz olsun. Hani aa, biz işte bir anda gördük, bir anda konuştuk veya işte bir anda e, aşık olduk gibi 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 konulardan ziyade burası e, böyle daha geçmişe dayalı, geçmişe dayalı bir dinamiti bize çok daha fazla veriyor. Bunun da öncelikle ilk olarak altını çizmek istiyorum dostlarım, tamam mı? Şimdi başlayalım. Neler oldu? Senin onunla aranda neler yaşandı? Evet, şimdi burada arkadaşlar aslında çok fazla güven vermediğini hissettiğiniz halde o kişiyle alakalı geçmişte koparamadığınız bir takım bağlarınızın olduğunu görüyorum. Yani burada evet belki çok fazla güven vermedi, belki bana çok fazla o ım, güven duygusunu, aidiyetlik duygusunu çok fazla hissettirmese de e, yine böyle bir ortak çerçevede buluştuğumuz, kendimi onunla iyi hissettiğim, e, böyle geçmişimi hatırlatan, bana sanki çocukluğumdan bir şey veren bir etki yarattı gibi. Ve burada ailevi sebepler, ailevi gündemler, e, hani aileyle ilgili bazı bazı durumlarda, bazı konularda bir tıkanıklık olur, bir kaçış yolu ararız ya. Aslında partnerlerden birinde tam da böyle bir kaçış yolunu aradığınız noktada bu kişi sizin karşınıza bildiğin şeytan tüyü misali çıkmış gibi gözüküyor. Yani böyle tam aile içerisinde, hane içerisinde sıkışık olduğunuz, nereye gideceğinizi bilemediğiniz, hani böyle tam o sevgisiz, huzursuz hissettiğiniz, ilgisiz, alakasız hissettiğiniz veya kendinizi çok tek hissettiğiniz bir dönemde bu kişiyle ilgili e, dinamit kurmak veya bu kişiye karşı bir ilgi beslemek veya bu kişiye karşı bir ilgi odağı içerisinde olmak size aslında bir takım kaçış yolu sermiş gibi duruyor. Hani bir nevi yağmurdan kaçarken doluya tutulmak gibi diyebiliriz. Ama kişi e, kaçamak çok fazla oynamış. Yani burada e, hani bakıştığını, baktığını da görmüşsün, seni istediğini de görmüşsün, e, seninle bir fırsat istediğini de görmüşsün, duygusal bir başlangıç içerisine girmesi gerektiğini de görmüşsün. Ama ekstra olarak buraya baktığımız zaman hep böyle bir kaçamak oynamış. Yani duygularını bastıran, bastırdığı duyguları söyleyemeyen, her zaman böyle e, buluşalım, görüşelim, ben seni göreyim, hani ben sana dokunayım, ben seninle böyle ilerleyeyim. E, devamlı böyle sanki sana kendi zaaflarıyla ilerleyen, kendi zaaflarını sana fırsat olarak sunan bir yapıda kendini sana tanıtmış olabilir. İçi yani şey gibi oldu burası, bakın şimdi yine aslında düşüncesine gidiyoruz. İçi başka, dışı başka gibi bir durum içerisinde olmuş. İçsel olarak böyle istemese de sana kendini sanki yanlış tanıtmak için elinden geleni yapmış ama bir o kadar da her iki tarafında heyecan duyduğunu, her iki tarafında ortak paydada heyecanlandığını görüyorum. Ama dürüst olmayan konular içerisinde başlayan, dürüst olmayan bir takım davranışlarla ilerleyen bir ilişki dinamiti nihayetinde son bulmuş. Çünkü bu kişi hiç cevap vermeden, sebep sonuç ilişkisi açıklamadan, kendi potansiyelini yaratmak adına direkt kaçamak oynayan, kalp hırsızlığı yapıp önüne bakmaya devam etmiş gibi gözüküyor burada. Yani bir nevi aslında bir şeyleri maskelemiş, kendi duygularını, kendi içsel olarak sana karşı hissettiği dürtülerini, sana karşı hissetmiş olduğu gündemleri, bunların hepsini canlarım ciğerlerim çok da fazla böyle belli ettirmeden geldim. Evet, o an iyi vakit geçirdik, iyi vakit geçirdik, görüştük falan ama hani ötesi olmaz gibi bir takım böyle sana en azından bunları söylemese de bu şekilde bir hissiyat yaratarak kendi yoluna devam etmiş olarak görünüyor kartlarımızda. Şimdi peki şu an neler yaşanıyor? Bir de bu kısma bakacağım. Bakalım şu anın enerjisinde şu an neler yaşandığına dair kartlarımız bize ne verecek? Bu açılımın aynısını talep edebilirsin, bilgin olsun. Yani bana açılımın başlığıyla gelmen yeterli. İşte ben YouTube'da böyle bir açılım başlığı gördüm, bu açılımdan istiyorum demen yeterli bana.
Şimdi ben burada her iki taraf, her iki tarafın aldığı kararın arkasında durmaya çalıştığını e, ve bu aldığı kararla da birlikte kalp ve mantık arasında kaldığını, özellikle mantığın daha ön planda olarak hareket ettiğini görüyorum. Yani burada her iki taraf da aslında bu sonuç kartıydı arkadaşlar. Ben bunu iptal etmek istiyorum. Çünkü sonuç kartını en son açacağım. Bir an olayın heyecanıyla böyle hızlı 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 devam ettik ama ben sonuç kartını sona açacağım. Zaten başlangıç bu şekildeyse devamı da bu şekilde gelecektir ki zaten aynı geldi. Dışarıdan ilişkiye müdahaleler, çevresel etkenler, yani şu andan bahsediyorum. Devamlı böyle çevresel etkenler, bir şeyin ortaya çıkmamasıyla ilgili yapılan direnç gösterileri, aranızdaki yaş farkı, din farkı, kültür farkı, sosyal statü farkı ya da medeni durum farklılıkları. Bunlarla ilgili bir takım ikilemler var. Ama hala böyle yine geçmişteki o özlemi hatırlıyor musunuz? Evet, hatırlıyorsunuz. Yani burada ne kadar çok e, aranızda sorun da olsa, ne kadar çok anlaşamasanız, uzlaşamasanız da bir takım kafa karışıklıkları çok fazla beraberinde yüzeysel olarak gelmiş olsa da e, hala böyle birbirinize karşı duyduğunuz, e, hatta birbirinize karşı hayal ettiğiniz, e, hayalci olduğunuz durumlarını da beraberinde getiriyor. Hatta ara ara böyle geçmişi düşünüp, yaşadıklarınızı düşünüp öfkelendiğiniz, e, ben neden kendimi bu kadar çok değersizleştirdim? Yani ben neden bu kadar bu değer algıyı kendimden aldım? Ee, çok yalnızlaştırdım. Belki de çok toy davrandım. Belki de çok acemi davrandım. Sonunu arkasını düşünmedim dediğiniz bir durum var burada. Şimdi bir kere e, burada kendinizi çok fazla yalnızlaştırdığınızı son zamanlarda düşünüyor olabilirsiniz. Bu çünkü her iki taraf için de geçerli. E, birden fazla durumu düşünüyorsunuz. Hani ya öyle olsaydı, böyle olsaydı nasıl olurdu? Öyle değil de bu şekilde olsaydı nasıl ilerlerdi? Bu şekilde değil de işte şöyle bir gitseydik nasıl ilerlerdi? Özellikle burada kendi içsel muhakemenize döndüğünüz zaman, kendi içsel sesinize, kendi içsel dünyanıza ve duygularınıza döndüğünüz zaman önünüze bakmasının, hani önünü, önüme bakmalıyım. Belki kendi bir ve bütünlüğümü oluşturmalıyım. Kendimi evime, işime, gücüme verip daha çok mantıklı olanı yapmak, mantıklı olanla ilerlemeliyim dediğiniz bir durum var. Bunu yaptığınız halde bu aradaki odaklandığınız konular ise geçmişle ilgili yaşadığınız bağlantılar. Yani burada bir ses tonu veya bir gülümseme, böyle gülümsemeyle verilen karşılıklar, ekstra olarak bir an onun sesini duyuyor gibi olabilirsin ki bu karşı taraf için de geçerli. Senin resimlerine bakıyor olabilir, seni stalkluyor olabilir, ara ara mesajlaşmalarını silmemiş olabilir, onlara bir göz atıyor olabilir. Böyle bir, bir içsel birbirinize bellettirmediğiniz bir flörtleşme durumu var. Hani Gizli gizli stoklamalar var. Gizli gizli stoklanan durumlar var ama bunları da içsel olarak asla birbirinize belli etmiyorsunuz. Hatta bunu yaparken de bir o kadar öfkelenen durumları da beraberinde getiriyorsunuz. Yani burada öfke durumu da var. Canlarım benim. Yani ben niye hala düşünüyorum? Ben düşünmek istemiyorum ama kendimi yine düşünürken bu olayın içerisinde buluyorum. Ben kendimi yine e, kaptırıyorum gibi. Hani önüme arkama bakmam gerekiyor. Çok toy bir enerjide ilerlememem gerekiyor. Bunları da böyle düşünüp içerlediğiniz, daha böyle planlı hareket etmeye çalıştığınız bir dönemden geçiyor gibi geliyorsunuz. Ama ben şöyle söyleyeyim, her iki taraf için de söylüyorum. Hala birbirini stoklayan bir enerji var burada. Hala geçmişi hatırlayan, gerek işte eski mesajlar, gerek resimler, gerek profil resimleri veya işte o ne paylaşmış ben bir bakayım, bu ne paylaşmış ben bir bakayım veya beraber gittiğiniz yerleri gördüğünüz zaman o anıların orada tekrardan depreşmesi gibi bir takım vaziyetlerin hala beraber olduğunda çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani ne kadar çok kendi önünüze baksanız da, ne kadar çok kendi önünüzde aldığınız kararlarla ilerlemiş de olsanız hala birbirinizden enerji atamadığınızı, hala birbirinize karşı da o salt enerjiyi beslediğinizi söyleyebilirim. Peki bu kişiyle tekrardan bir şey yaşama potansiyelin var mı? Senin o kişiyle tekrardan bir şey yaşama potansiyelin var mı diye baktığım zaman şimdi burada e, bakın yine aynı kart geldi. Enerji değişmiyor. Kalp ve mantık arasında kalınan bir süreç var yani. Burada özellikle bu yakın gelecekte olacaktır. Daha çok böyle belirsizliklerin olduğu, kaygıların, korkuların arttığı bir süreç içerisinde olacaksınız. Ama Ee, özellikle kendinizi işinize gücünüze vermek isteseniz de hala bu fırsat düşüncesini sunmak, hala bu fırsatı oluşturmak, bu fırsatı oluşturmayla ilgili net böyle bir e, yüzeyin orta, hani yüzeysel olarak e, derinleşemeseniz de e, ara ara böyle bir fırsat verme durumları, fırsat verme durumlarının olabileceğini söyledi kartlarımız. Hani çünkü çok fazla her iki tarafta da kaygılar, korkular ve bastırılmış gizlenen duygular var. Bunlardan kaynaklı kalp ve mantık arasındaki o çatışmaya girdiğinizde hala bu e, emek verilse nasıl olurdu, çaba verilse nasıl olurdu dediğiniz düşünceler sıyrılamayacağı, sıyrılamayacağı için birbirinize şans vereceğiniz göz, gösteriyor kartlarda. Peki bu fırsat nasıl ilerleyecek? Yani bu görüşme nasıl ilerleyecek? E, çünkü biz kartlarına ne sorduk? Tekrar onunla bir şansımız var mı? Evet var dedi. Peki bu kişi sana bir adım atacak mı? Şimdi bu kişinin sana karşı çok yüksek bir özgüven problemleri var. Yine adım atacak ama yine kaçak göçek yollarla atacak. Bilgin olsun. Adım var mı? Kesinlikle var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zaten bir üst kartlarda ne demişti bize? Ee, evet tekrardan bir fırsatınız olacak. Biz ne sorduk? Peki bu nasıl bir adım atılacak? Yani karşı taraftan bize bir hamle gelecek mi? Karşı taraf hayatında bir bitiş yaşayabilir. Karşı taraf hayatında bir sıkıntı, bir tıkanıklık yaşayabilir. Maddi olarak kendini çok hazırda hissetmeyen, böyle çok duygusal boşlukta hissettiği bir anda sana adım atacak.
Yani diyor ki hayatımda bir şeyler yolunda gitmiyor. Hayatımda şu an yolunda gitmeyen durumlar var. Hayatımda yolunda gitmeyen faktörler var. Ve burada gizli saklı bir fırsat kollayıp aslında bile bile yine tuzağa basıp, yani burada bile bile tuzağa basacak. Ne beklediğinin, ne istediğinin, ne umduğunun farkında ama duygularıyla attığı bu adımı sana bu şekilde yansıtmayacak ve tekrardan sana karşı bir adım atacağını ve o yoksun hissettiği duyguları, eksik hissettiği hissizliği sende gidermek isteyecektir. Peki bu adım nasıl sonuçlanır diye bir bakalım. Önce böyle bir güzel geçecek arkadaşlar. Yani bu kişiyle tam bir kavuşmanız var. Ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi, iki ay gibi vadede bu kişiyle tam bir kavuşmanız var. Ee, bir şeylerde yüzleşeceksiniz. Açık açık yüzleşme yaşanacak aranızda. Ee, biraz dengeyi bulmak, orta yolu bulmak isteyeceksiniz. Özellikle burada yüzleşmesi gereken konular, yüzleşilmesi gereken, artık açık açık konuşulması gereken gündemler var. Bunlarla ilgili dengeyi bulmaya çalışacaksınız. Özellikle ilk buluştuğunuzda değil veya ilk konuştuğunuzda değil, daha sonrasında aranızda bir yüzleşme yaşanacak ve bu yüzleşme karmik bir yüzleşme olacak. Artık yani kaçacağınız bir durum değil. Her şeyin gün yüzüne çıktığı, her şeyi net bir şekilde konuştuğunuz, tasarladığınız bir yüzleşme ve bu konuyla ilgili de denge sağlayacaksınız. Ama tekrardan e, buradaki uzlaşamadığınız, açık açık konuştuğunuz konularla ilgili bir problem, bir sıkıntı yaşarsa burada aranızda tekrardan bir uzaklaşma olabilir. Peki bu uzaklaşmanın olmaması için ne yapılmalı diye baktığım zaman öfkeli hareket edilmemeli, öfkesel davranışlar, dürtüsel davranışlar da bulunulmalı, bulunulmamalı, özellikle duvarlar yıkılmalı, egoist tavırlar içerisine girilmemeli. En önemlisi hırslı davranışlar, kavgacı davranışlar, hesap soran, itaatkar, hesapkar tavırlar içerisinde bulunulmaması gerekiyor. Çünkü zaten bu kişi sana geldiği zaman sevgisiz, ilgisiz, alakasız, huzursuz, çok böyle negatif enerjilerle, yani kendi hayatının dinamikleriyle ilgili zor bir enerji de gelecek. Bunu kaçırmamak adına belki daha alttan almak, daha yapıcı davranmak istersiniz diye ekstra bu soruyu da sormak istedim ben sizlere. Şimdi gelelim sana ne söylemek istermiş? Bir de üç kart çekmek istiyorum. Peki tam şu anın enerjisinde, şu anın gündeminde bana ne söylemek isterdin? Hatta burada bir ve iki, üç yapacağım. Siz istersen bütün söylemleri alabilirsiniz. İstersen kartları bir, iki, üç olarak seçebilir. İstediğiniz niyete dahil edebilirsiniz. Ben burada bir, iki, üç olarak koydum. Ben hepsini aldım, kabul ettim de diyebilirsin. İçimden ikinci kart geldi. Şu ortadaki kart bana şu an söylemek istediği olsun diyebilirsin. Veya şu üçüncü kartı bana e, anlatmak istediği olsun diyebilirsin. Tercih senin. Hadi bakalım ilk kartımızdan başlayalım. Ben sen olmana izin veriyorum. Sen de benim ben olmama izin ver. Birbirimizi böyle sevelim, kendimizden vazgeçmeden. İkinci karta geldiğim zaman seninle iletişime geçebilmek için nedenler arıyorum ki zaten iletişim hata olacağını görmüştük.
Çok yorgunum, yıllardır koşuyor da varamıyor gibiyim. Nereye varacağımı da unutmuş gibiyim. Öyle kaybolmuş, öyle yönümü kaybetmişim ki konuşturma kartları da açılıma denk geldi. Ne dedim? Kendini huzursuz, sıkışık hissettiği bir noktada bu kişi senin kapını çalacak. Alt destemize baktığım zaman ben boyumun ölçüsünü aldım, bir daha da üzmem seni dedi. Haydi bakalım, aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyelim. Kendinize iyi bakın. Mutlu, huzurlu, güzel günler dilerim. Hepinize kocaman buradan selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.